2 Ocak 2021. Bugün bir miktar bodur napiyer dikimi yapacağız. Aslında çoktan dikim zamanı geçti ancak bodur napiyer kesimlerinden sonra kalan çöp niteliğindeki bazı çelik parçalarını nemlendirip köklendiriyoruz veya filizlendiriyoruz diyeyim. Bunları da dikmemiz gerekiyor. Bir yerlerde kalmasın diye. Şimdi öncelikle gelip damlamamızı açtık ve buradan çeliklerimizi dikmeye başlıyoruz. Şimdi çelik dikiminde benim en çok tercih ettiğim yöntem yatay dikim. Gerek maralfalfa'da gerekse bodur napiyer'de. Şimdi yatay dikimde de bazen arkadaşlarımız soruyor. Şu gördüğümüz gözlerin nerede kalacağını dikerken tereddüt ediyorlar. Şu şekilde mi dikelim diyorlar falan. Şimdi bu bir merdiven gibi aslında. Şöyle baktığınızda bakın hem sağda hem solda, tekrar sağda, tekrar solda bu şekilde gidiyor. Bitkinin formu bu. Biz her iki taraftan da bitkinin gözlerinin patlayabilmesi için en uygun şekilde bunu şu şekilde toprağa yatırabiliriz ki hem buradaki göz hem bir sonraki sağ taraftaki göz rahatlıkla patlasın. Şimdi yaklaşık kendi çapı kadar bir derinliğe koymuş olduk çeliğimizi. Üzerine şu şekilde toprakla kapattık. Her zaman söylediğimiz gibi serçe parmağımızın kalınlığını geçmeyecek bir derinlik bodur napiyer için ve maralfalfa dikimi için uygun bir yöntemdir. Peki sadece bu şekilde mi dikebiliriz? Aslında başka yöntemler de var. Bu benim en çok tercih ettiğim yöntemdi. Şimdi şuradaki dikimi biraz daha farklı yapalım isterseniz. Önce toprağı şöyle bir yumuşatalım. Evet. Şimdi buraya şu şekilde de bir dikim yapabiliriz. Altına şöyle yastık gibi bir miktar toprak koyup bir bölümünü şurayı üste bırakacak şekilde böyle bir dikim de yapabiliriz. Bu da uygun bir yöntem. Ama ben daha çok yatay olanı tercih ediyorum. Tabii sizlere kalmış bir şey. Ancak ben yatayın daha başarılı olduğunu düşünüyorum veya yatayda kendimi daha başarılı buluyorum. Veya bugüne kadarki tecrübelerimden bu tür yaptığım dikimlerin başarılı olduğunu görüp bunun üzerinde karar kılmış görünüyorum. Ama genelde bu bitkiler kalender bitkiler. Pek çok şekilde tutabiliyor. Yeter ki fazla derine kaçmasın. Bitkinin hoşlanmadığı tek şey belki derine dikim. Herkese Çanakkale'den iyi günler.